Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere web site sahipleri kendi hostingi üzerinden nasıl kurumsal mail adresi oluşturabilirler onu göstermeye çalışacağım. Tabii ki bunun için arkadaşlar Directadmin, cpanel veya Plesk, yani hosting erişim bilgileriniz olmak zorunda. Eğer onlar olmadan kurumsal mail adresinizi oluşturamazsınız. Veya işte hangi hosting servis sağlayıcısı üzerinden bu hizmeti alıyorsanız hosting erişim bilgilerinizi alabilir ve benim şu an göstereceğim yöntemle kendi kurumsal mail adreslerinizi kendiniz oluşturabilir ve yönetebilirsiniz arkadaşlar. O zaman şimdi kısaca videomuza başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar tabii ki dediğim gibi birden fazla hosting var. Ben size en popüler olan iki panel üzerinden göstereceğim. Biri cpanel, diğeri ise Directadmin üzerinden. Öncelikle cpanel üzerinden nasıl mail oluşturuyoruz onu hemen beraber yapalım arkadaşlar. Tabii ki öncelikle erişim bilgilerimi not aldım. Onlarla giriş yapacağım. Eğer zaten cpanel bir hostinginiz varsa sonuna alan isminizin 2082 yazdığında giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kullanıcı adı şifremi yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oturumum açıldı. Tabii ki cPanel'de de yine arayüz farklı olabiliyor. Yani siz bu videoyu izlediğinizde belki arayüz çok farklı değişmiş olabilir ama temel mantık aynı. Çok fazla işlevsel olarak değişmiyor. Sadece görüntü olarak, yerleşim olarak değişmiştir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada direkt karşıma zaten e-posta hesapları geliyor. E-posta hesapları kısmına giriyorum. Burada oluşturu var. Oluştura basıyorum. Gördüğünüz gibi zaten burada alan ismimin devamı çıkıyor. Örnek veriyorum, test diye bir e-posta adresi oluşturdum. Hemen şifremi de oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu bir yere not alıyorum arkadaşlar. Kaybolmasın diye giriş yaparken. Ondan sonra da oluştura basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formum oluştu. Bu kadar basit. Peki buna nasıl erişim sağlayacağız arkadaşlar? Outlook harici. Onu da göstereyim size. Webmail'den nasıl giriş yapabilirsiniz? Webmail'den giriş yapabilmek için arkadaşlar alan isminizin sonuna webmail yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Sonra e-posta adresinizi kopyalayıp yapıştırıyorsunuz buraya. Gördüğünüz gibi e-posta adresinizi buradan yönetebilirsiniz arkadaşlar. Bunda bilginiz olsun. cPanel'de bu şekildeydi. Bir de Directadmin'de göstermek istiyorum. Directadmin'de de yine alan isminizin sonuna 2222 yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yönlendirdi. Hemen burada sunucu giriş bilgilerimi yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu da Directadmin arayüzü. Bu da yine sizde farklılık gösterebilir. Kullanılan temadan temaya farklılık gösterebiliyor. Bu şu an en son tema. Ama yine temalar değişebiliyor ama işlevler çok değişmiyor arkadaşlar. Hemen e-posta hesaplarına girdim gördüğünüz gibi yönetim panosu, yönetim panosu, e-posta hesapları, e-posta hesapları. Buradan <clears throat> hemen e-posta hesabı ekle var gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar yine test yazıyorum. Şifre otomatik oluşturuyorum. Şifremi bir yere kopyalıyorum. Evet, gördüğünüz gibi e-posta adresimde oluşmuş oldu arkadaşlar. Directadmin webmail'e nasıl giriyoruz onu da göstereyim hemen. Yine arkadaşlar slash sonuna webmail yazarsanız giriş yapacaktır. Hemen kullanıcı adı şifremizi buraya yapıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi e-postaya hem oluşturduk hem de erişim sağladık. Evet arkadaşlar, aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlardı. Size bu videomda hem cPanel'de hem Directadmin'de kurumsal mail adresinizi nasıl oluşturabilirsiniz ve bunlara nasıl erişebilirsiniz, bunları göstermeye çalıştım. Eğer daha fazla videomu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman şimdilik hoşça kalın. Bay bay.